Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Putin'den gerilimi had safhaya çıkaracak adım. Füzeler ateşlenip İHA'lar her an havalanabilir. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, savaşın devam ettiği şu günlerde tartışmalara neden olacak bir ziyaret düzenledi. Rusya'nın Ukrayna'dan ilhak ettiği Kırım'ın Rusya'ya bağlanmasının dokuzuncu yılında Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Kırım'a bağlı Sivastopol bölgesini ziyaret etti. Sivastopol kentindeki Hersones'teki Sanat Okulu ve Korsun Çocuk Merkezi'ni ziyaret eden Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e, Sivastopol Bölge Valisi Mihail Razvovayev ve yerel yetkililer eşlik etti. Aynı zamanda kentteki bir arkeoloji müzesini de ziyaret eden Putin, hem çocuk merkezi hem de açık hava arkeoloji müzesi ile ilgili bilgiler aldı. Sivastopol Bölge Valisi Mihail Razvovayev sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Putin'in programında olmamasına rağmen kendi aracını kullanarak Sivastopol'e geldiğini aktararak, "Başkanımız Vladimir Putin şaşırtmayı çok iyi biliyor. Bugün, Hersones'te Çocuk Merkezi'nin açılışın video konferans yoluyla gerçekleşmesi için tüm hazırlıklarımızı yaptık. Ancak Putin, kendi aracını kullanarak geldi. Çünkü böyle tarihi bir günde Putin, Sivastopol kentinin ve halkının yanındadır," ifadelerini kullandı. Kremlin basın servisinin, sürpriz bir şekilde Sivastopol'e gerçekleştirilen ziyarete ilişkin yayınladığı görüntülerde Putin'in spor kıyafetler giydiği, çevresinde de çok az sayıda yetkilinin bulunduğu görüldü. Putin'in, Kırım ziyaretinde başka programlara katılıp katılmayacağı bilinmezken, Kremlin'den Putin'in programına dair bilgi verilmedi. Putin'in Kırım'a yaptığı ziyaret Ukrayna tarafında büyük rahatsızlığa neden olurken gerilimin her an had safhaya çıkacağı ve Kiev yönetiminin bir eylemle cevap vereceği tahmin ediliyor.